Okul ve kırtasiye ürünlerine şöyle bir bakalım. Kırtasiye TV'desiniz arkadaşlar. Yeni sezonu yani 2023-2024 eğitim öğretim yılının ilk ürünleri gelmeye başladı. Tabii bundan önce internet sitelerine geldi. Ne geldi? Avansas'a geldi arkadaşlar. Şöyle bir defterlere bir bakalım. Bakalım mı Kırtasiye TV ile beraber?
Evet bakalım. Yeni sezon hayırlısı olsun.
Selim Bey. Hayırlısı olsun inşallah ama fiyatlar biraz yükselmiş gibi. Ne diyorsun?
Çok yükselmiş. Özellikle ben Big kalemleri takip ediyorum. Aşırı yükselme var. Geçen seneye göre.
Evet.
Fotokopi kağıtları bu hafta güzel. Bir onlara bakalım.
Evet, fotokopide çok şey vardı. Kırtasiye TV'den Selim Bey'le şu anda okul ve kırtasiye ürünleri inceliyoruz arkadaşlar.
Aynen. Ya zaten en başından kağıda
Kağıda doğru zam gelince hepsine gelmeye başladı ya.
şu mesela şu baktığımız defter bile 40 yapraklı.
Az önce mi?
Aynen. Bir geri gelelim. Şu geçen sene geçen sene bu defteri 4 liraya aldım ben.
Evet, 40 yapraklık bu ya. 4 liraydı.
Evet.
Yani ne yapıyor? 10 TL üzerine zam gelmiş gibi arkadaşlar gerçekten de.
Aynen. Avansas'tan almamıştım. Şu an Avansas'ta 14 lira. Aldığım yerde 24 lira.
Peki şimdi A101, BİM, Şok gibi marketlere ne gibi bekliyorsunuz?
Vallahi en küçükten başlayayım ben. Küçük geçen sene A5 aldım. Not defteri 5 liraydı. 5.99'du. 4 tane kendime stok aldım. Çok kullanırım çünkü günlük. Bu hafta yine bakacağız. Geldiği zaman yine kanala koyacağız da beraber. En azından 9.90 olacak onlar.
Yani %100 bir artış mı bekliyorsunuz?
Tabii tabii.
Ha, %100 bir artış.
Hani en basitinden BİM'de her hafta gelen, her ay gelen plastik ürünler var ya.
Evet.
2.75'ten başladı. Şimdi oldu 9.95 ya da 10 civarında. Öyle bekliyoruz.
Oo.
İnşallah onun altında olacak. Ama yine çok olacak yani sisteme göre çok yani.
Evet. Evet. Şimdi şuradan bir A4 demiştim.
Kağıtlar çok zamlandı.
Bir A4'e girelim. Ben en uygununu buldum yine Avansas'ta.
Aynen. Gayet iyi.
Özelliği şu 80 gram oluşu. Yani kaliteli bir kağıt. Boş bir kağıt değil.
Tamam. Evet.
1250 yapraklı.
Fiyat çok güzel.
289. Yani piyasada herhalde 89, 90, 95 o aralıkta bir top kağıt dolaşıyor.
Aynen.
Çünkü okullar açılınca mutlaka her öğrenciye bir top en azından lazım olacağı için burada da iki,
Bir de şey diyelim, kalite bakımından Avansas'ı tercih etmelerine fayda var.
evet.
Şimdi uyduruk kıydırık almalarına aynen.
Şurası önemli. Şurası önemli.
Yani bu 5 tane kağıt, 5 koli kağıt 320 olur bazı yerlerde.
289 lira uygun bir fiyat.
Hiç gerek yok.
Hı hı. Bence de hiç gerek yok. Şimdiden almak daha faydalı çünkü bir ne bileyim Ağustos'un 15'i gibi.
Tabii.
Değil mi?
Sıkıntı olabilir.
15'i, 18'i gibi sıkıntı gelebilir.
<laughs>
Yeniden bir ek vergi, zam vesaire gelebilir.
Aynen.
Yani okulda kullanılacağı için zaten bu A4 kağıtları en ucuzu ve tabii 80
Gelmeden <laughs> bir almak
Yaprak şey pardon 80 gram olması önemli.
Tabii.
Neyse şöyle bir üzerinden geçelim yine okulların. Çünkü birçok ürün gelmiş.
Kalem. Aynen. Kalemlere bakalım isterseniz.
Avansas'a. Kalemlere bakalım. Hangi tarz olur?
Aynen.
Kurşun, keçeli, kuyu.
Ya keçeliye hiç girmeyelim de kurşunla başlayalım bence.
<laughs> İyi tamam Selim.
Neden diyeceksiniz? Çünkü keçeli kalemin riski çok büyük. Kaldığı zaman kuruyor.
Evet.
Aldığımız para da yanımızda kalıyor.
Hmm, doğru.
<laughs> Sıkıntısı çok büyük. Kurşunla baş.
Yine de lazım ama onları bence stok yapmakta fayda var şimdi. Ben geçen sene kendi çocuğum için aldım. Gerçekten de yani o zamana göre dörder paket aldım her şeyden.
Tabii, tabii.
Niye? Çünkü biliyorum bu sene içinde de lazım olacak. Kimisi kaybolacak, bozulacak, kuruyacak. Ona göre keçeli kalemde dört paket almıştım.
Şimdiden söyleyelim de Joan Faber. Her zaman Joan Faber alalım.
Hmm.
Keçeli kalemin ıslahını. Çünkü öbürkünü alırsınız. Fiyatı düşük diye alırız. 2 hafta sonra kuruduğu zaman sinirlenmeyin yani.
Hmm.
Şimdiden söyleyelim de.
Tamam. Yani kaliteli ürüne para verelim diyorsun.
Güzel alalım. Tabii. Ya pahalı verin. Mesela aldığınız kalemden bende de var. Ofiste ben de kullanıyorum ondan.
Hı hı.
Bazılarının altlarını falan çiziyoruz. Hakikaten 6 ay sonra bile çizilen kalemler var. Şu an kullanıyoruz yani.
Yani kalite yine de bizi kâra geçiriyor.
Her tabii.
Ne oluyor? En önde yüksek para veriyoruz ama aylarca kullanımdan sonra yine kâr etmiş oluyoruz.
Tabii. Aynen.
Evet, Faber-Castell 12'li HB kalem seti var. O da 71 lira yapıyor.
12.
Yani şöyle ben bir tane hesabına girelim.
6 lira.
Şöyle bir bakayım ben.
Tamam.
Selim Dursen.
6 yapıyor galiba.
Hadi 70, 71 desek.
Gayet güzel.
71 bölü 12 eşittir. 71 bölü 12. Güzel.
Gayet
5.90 TL yapıyormuş.
aynen.
5.90 TL. Bence bunun fiyatı yani 12'li tekli kalemin fiyatı 9 ile 11 TL arasında olacak.
Hı hı. Olabilir.
9 ila 11 TL arasında olacak.
Bir de avantajı bak mesela 12'li kırmızı, onu geçelim.
Hmm.
Paketi güzel, 12'li olması iyi. Mesela dörtlü var. Altta yan taraf tıklayalım.
Bak şurada bir şey daha var. Görüyorsun değil mi sen ekrana?
Tam görüyorum görüyorum, ben izliyorum.
Bak 12'li Big Evo bu Big markasının mı bu?
Bugün işte onu diyecektim ben.
Çok iyi.
Bugün bunu inceledim ben. Bu Evolution ismini unutmayalım. Eco Evolution yazıyor ya burada.
Hmm. Hmm.
Şu doğa dostu olarak geçiyor. Altta ibare var.
He, peki dönüştürülmüş mü bunlar?
Onu tam inceliyorum. Firmaya da mektup yazdım. Şirket olarak mektubu gönderdik.
Aa bak açıklamasına bakın Selim.
İşte ben bunu
Ultra dayanıklı HB ucu varmış. Tamam orası ahşap kullanılmamıştır.
işte ben
Sentetik reçineden yapılmıştır. Esnek gövde.
iki aynen 2 gün önce demiştim mesela şöyle bir proje yapalım tarzında bu doğa dostu gibisine.
Güzel ürünler.
Aynen. Şu ibareye dikkat edelim. Evolution var, bir de plastik var. Bir de kullanılmış tahta var.
Hmm.
Üçe ayırmış Amazon bunlara. Avansas'ta böyle bir şey bilmiyorum oldu mu?
Amazon'a da bakalım birazdan.
Amazon'a da bakarız şimdi.
Bunlar daha bu sene geldi. Hani bu tarz 3'e ayırma modeli. Ama fiyat çok güzel.
Allah Allah.
Mesela şu 12'li fiyat.
Şu güzelmiş.
Valla ben geçen hafta aldım.
Bunu herhalde şimdi kaldırmışlar.
2 paket.
Stokta yok diyorlar ama mutlaka gelecek. Çünkü çabuk bitmiştir bu.
Amazon'da var. Amazon'da var. Hepsi burada da 40 lira civarında bu. Evolution.
Hemen bakalım.
2 paket aldım. 2 paket aldım ben onlardan.
Hemen bakalım.
Kalsın.
Avansas, Avansas, Avansas.
Aynen. O hepsi burada.
Hepsi orada bakalım mı?
Altın. Tık bakalım isterseniz.
Yalnız bu çok güzelmiş. Çok. Aa, satıcısı da hepsi burada.
Ben aldım bundan.
Burada onlusu var.
12'li aldım ben.
12'li, ha, 12'li aldınız.
10'lu.
Ha.
12'li aldım ben. Kalem çok güzel.
Tane hesabına ne kadar yapıyor 10 tanesi? Tanesi 5 liraya geliyor değil mi? Yo.
5 liraya geliyor. 10 5 liraya geliyor.
Ha 5. Ha 5 liraya geliyor.
4.90.
Ötekisi 5.90'dı.
Tabii tabii.
Yani 1 TL karımız var. 1 TL demeyelim, 10 tane de 10 TL bir zarar oluyor.
Kâr kârdır.
Doğru diyor. Güzel.
Tabii 10 paket alacağınıza 11 paket alırsınız.
Hmm.
Ben kırtasiye bakımından hiç acımıyorum. Bulduğumuzu alıyoruz. Sadece şimdi kanalda hepsini yükleyeceğiz beraber.
Şey ama bak şu A101 BİM ve şeyin ürünlerine de bakalım gelince.
Tabii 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 tabii. Sana bu hafta Ağustos'a girdik. Okul dönemi başlıyor.
Hı hı.
Okul telaşı başlayacak 10 güne kadar.
Aynen.
İnşallah fiyatlar biraz güzel olur. Herkes alır.
Aynen. Yine inceleriz onları teker teker. Şimdi defterlerle başladık.
Tabii
Şuna baksana ya.
tabii.
Bak bu Stabilo kalemine benziyor.
Aynen. Kaçlıymış o? Beşli.
75'li.
Nasıl da fiyatları benim pek bilgim yok bu konuda.
Beşli paket 72. Yani şöyle diyeyim sana, 150'den başlıyor.
Bayağı şeymiş.
150'den başlıyor.
Geçen sene göre fiyatı neydi doğru? Ben pek kullanmıyorum.
Geçen sene 35 lira, 28 lira.
Hmm, %100 gelmiş buna da.
Stabilo var mı acaba? Ona bakalım şu Stabilo. Fosforlu kalem. Ya var mı burada? Edding var.
Hmm.
Tanesi 22 lira düşün.
O 5 tanesi 110 lira yapar.
Şimdi 120 lira falan yani dışarıda.
Valla alacak varsa hemen avansıza gitsinler arkadaşlar.
Evet, bir de bunların arkadaşlar şey boylarına bakın.
88 liraya.
Boyları, şu uç özellikleri önemli.
Hı hı.
Mesela ince oluyor, boyu kısa oluyor. Oradan bir tasarruf edip fiyatını da düşürmüş oluyorlar. Çünkü niye? Ebatı küçüldükçe içindekini de küçüldüğü için oradan hani indirim olmuş olmuyor yani orada.
O zaman aynen. O zaman 1 2 milime değil de 2-4 milime mi bakalım bunda?
Aynen, kalın olsun ya, bu sonuçta altını çizeceksin bir şeyin yani.
Bence aynen. Küçükken kullandığımız kalemlere benziyor. Onların zanesi. Ama biraz önceki fiyat güzelmiş. 5 tanesi 70 lira.
Güzeldi, güzeldi. Güzeldi.
O kaçmaz yani. Eğer ihtiyacı
Okul çantası gelmiş mi buraya bakayım. Şimdi ilk ürünler.
bakalım. Uf, fiyatlara bak.
<laughs> Fiyatlar <laughs> güzel.
Bayağı yalnız her açınca böyle dediğiniz gibi şey bayağı artmış ya fiyatlar. 700 lira.
Şu geçen sene 200 TL falandı büyük ihtimalle ya.
Ben BİM'de hatırlıyorum.
Fiyatına göre artan diyeyim. Şimdi bu nereden? Etiket. O 1 liraydı şunlar. BİM'de, A101'de. Hatırlıyor musun?
Oo, evet. Aynen.
Şimdi 8 lira olmuş. Yani 1,5 liralık kalem 9 lira olmuş.
<laughs> Hiç alınmaz.
<laughs> Yani çocuklar artık kömürlemeye <laughs> zor okulda.
Aynen. Ya şeyler çok artmış ya.
Yalnız bu çantaların da şeyini bulmak lazım.
Çantalar ne
Şimdi ucuz diyeceğiz. Ucuz olunca ne olacak? Bu alt tarafları şöyle göstereyim.
patlama.
Tabii patlama olacak çantalar çünkü. Bak.
Bir de şey dediğiniz doğru. Üçüncü fotoğrafa basın bak. Üçüncü fotoğrafa. Bakın şu omuz koyma kolçaklar.
Oraları kopacak.
Kolçaklar güzel olması lazım süngerli.
Kesinlikle.
Yani buna da hiç, bu da önemli. Çünkü omurilik falan çocuklarımız için şey olabilir.
Tabii tabii. Tabii bu bir örnek. Tabii şimdi ucuz deyip gerçi bu fiyatlar şu anda ilk ürünlerin fiyatları olduğu için yine ucuz.
Tabii tabii. Aynen.
Bunun üzerine %30 koysak. Hadi 300 diyelim. 300'e %30 koy bakalım. Senin ne oluyor?
90 yapar, 410 yapar.
90. 410-420 TL'ye 15 gün sonra, yani bugün ayın 4'ü, 4 Ağustos 2023, yani ayın 18'i 20'si gibi şunu bine bakarız.
Yine
410-420 TL'ye alacağız.
hatta şöyle yapalım mı? Şunu sık kullananları size ekleyin. Ya da ben notumu aldım.
Tamam, siz notunuzu alın, oradan bakacağız senin.
Ekranımı ben notumu aldım. Tamam, notumu aldım ben şu an.
Yalnız şunu kaçırmayın ya. Şu güzel.
Bunu zaten flash haberimiz bugün.
Avansas.
İlk flash haberimiz, onu veriyoruz.
Şu çok lazım öğrencilere.
Bir de şey diyeceğim, çanta demişken BİM'deki en küçük çanta ciddi olarak 80-90'a gelirse uyduruk diyelim ona da.
Her tür çalışmaların ha. Yok, onları zaten uyarırız biz ya Selim. Gerçekten hani indirim diye değil.
Şu anlamda hayır. Şu Avansas'ta gördüğümüz çanta bile güzel. Taksitli oranı güzel.
Bir de bu taksiti yapıyor doğru. Ben ürünleri kullanıyorum. Gerçekten kaliteli ürünler. Bir de geri iade edebiliyorsun.
BİM'de bu arada BİM demişken taksit oranı da değiştirdiler. Spot ürünleri her zaman 6'ya bölen BİM artık televizyonu sadece 4'e bölüyor. Elektrikli bisikleti 6'ya bölüyor.
Allah Allah.
Normal terlik alıyorsun, tek geçiyor. Sistemi değiştirmiş arkadaşlar. Bunu da bilgilerinize sunalım.
Tamam.
Bilgi bilgiyi açıyor ama yapacak bir şey yok. Yani fırsatları kolluyoruz böyle.
Aynen, aynen, aynen.
Biz de alışveriş yapıyoruz onlardan.
Tabii herkes aynı hayatı yaşıyor sonuçta.
Ondan gördüğümüzü anlatalım. Çünkü ben geçen aldım. Ofise terlik aldım. Zevk olsun diye. Tek geçti. Tam tek geçebilirsin de. Geçen sene bu terliği 6'ya bölüyordun sen. Ne oldu yani?
Tamam, ne oldu işte.
Neden değiştiriyorsun? İşte değiştiriyor.
Neyse, önemli değil.
Tabii.
Bakacağız.
Tabii. Araştırıyoruz zaten her zaman.
Şöyle güncel indirimlerden, aktüellerden bakacağız.
Tabii.
Tamamdır. Kırtasiye TV'ye abone olalım arkadaşlar. Gelişmelerden kaçırmamak için, kırtasiye ürünleri için, okul ve kırtasiye ürünleri için, indirimli kaliteli ürünler için abone olup bir like atarsanız çok seviniriz.
Teşekkür ediyoruz.
Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.